Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sözcük türlerini genel tekrar yapacağız arkadaşlar. Yani isim, fiil, sıfat, zarf, zamir, bütün bu sözcüklerin hepsini arkadaşlar tek videoda sınav öncesi bir tekrar yapmış olacağız. Şöyle önce ana hatlarıyla bir bilmenizi istiyorum arkadaşlar. İsim dediği zaman bir varlığı tek başına karşılayan kelimelerdir. Başka hiçbir şeye gerek yok. Siz telefon dediğinizde, ev dediğinizde, araba dediğinizde bir varlığı tek başına karşılayan sözcüklere biz isim diyoruz gençler. İsim ve zamirlere gelen kelimelere, sözcüklere sıfat diyoruz. İsmin yerini tutan kelimelere zamir diyoruz. Fiil, fiilimsi, sıfat, zarf gibi sözcüklere gelen kelimelere zarf diyoruz. Bakın dikkat edin. Hepsinin görevi ayrı. Hepsi başka bir görevle arkadaşlar yoluna devam etmiş. O yüzden bu tanımdaki önemli kısımları en başta bir bilmeniz gerekiyor. Sıfatın isme geldiğini, bir kelimenin sıfat olabilmesi için isme gelmesi gerektiğini, zarfın fiillere geldiğini, fiilimsilere geldiğini bilirseniz sorularda işiniz kolaylaşır. Edat, bağlaç, ünlem, fiil bunlar mastar eki alıp makmek ekini alan kelimelerdi. Bu edatlarda ve bağlaçlar tek başlarına anlamı olmayan sözcük veya cümle gruplarıyla bağlantılı ifadelerdi arkadaşlar. Şimdi bunlar biraz daha ayrıntılı tek tek işleyelim. İsimler kendi içerisinde dört ayrı başlıkta toplanıyor arkadaşlarım. Bunlar varlıklara verilişine göre özel isim. Sadece bir tane olacak. Bunu unutmayın tanım olarak. Özel isim dediği zaman bir tane olan bir varlığı karşılayan isimlerdir. İkincisi yoktur. Cins tür ismi dediği zaman bir grubu karşılayabilir veya birden fazla aynısı bulunan demektir. Varlıkların sayısına göre tekil, çoğul, topluluk diye ayrılır. Tekiller çokluk ekini almaz. Çoğul isimler çokluk ekini alır. Topluluk ise çokluk ekini almadığı halde söylendiği zaman birden fazla şeyin birleşmesiyle oluştuğunu hissettiğimiz, bildiğimiz kelimelerdir. Sürü dediğimiz zaman, ordu dediğimiz zaman çokluk eki yok ama sürünün bir tane hayvanla oluşmadığını biliyoruz. Ordu dediği zaman bir askerle oluşmadığını biliyoruz. Bunlara topluluk diyoruz. Soyut, somut, soyut biliyorsunuz beş duyu organıyla algılayamadığımız aşk, özlem, sevgi gibi somut beş duyu organıyla algıladığımız isimlerdir. Işık, soğuk, sert gibi ifadeler.
Yapısına göre derse bu kez basit, türemiş, birleşik arkadaşlar. Basit demek kök halinde veya çekim eki almış, yapım eki almamış kısımlardır. Dikkat edin. Bunları sözcük yapısında zaten ayrıntıyla işleyeceğiz arkadaşlar. Evimizden, şu ev kelimesinin gelen imiz ve den eki bunun anlamını değiştirmemiş. İyelik ve ayrılma hal eki arkadaşlar. Anlamı değiştirmediği için bu sözcük basit diye aklınızda kalsın. Çekim ekleri anlamı değiştirmez, yapım ekleri anlamı değiştirir. Türemiş isimler en az bir yapım eki alan isimlerdir. Tuz, tuzluk. Yeni bir anlam oluştu. Durmak, durak. Bakın yeni bir kelime oluşturdum. Buna türemiş diyorum. Birleşik isimler hanımeli iki kelimeden oluşmuş isim tamlamasıyla yapılmış. Eskişehir bakın sıfat tamlamasıyla yapılmış. Niye bunu söylüyorum? Sorularda diyor ki aşağıdaki birleşik isimlerden hangisi farklı bir yöntemle yapılmıştır? İşte bunu soruyor gençler. Kap, kat. İkisi de fiil ama iki fiil birleşip bir isim oluşturmuş artık. İsimlerle bağlantılı olarak sorularda gelecek diğer bir kısım tamlamalar kısmıdır. Tamlamalar, <clears throat> affedersiniz arkadaşlar. İsim tamlamaları, belirtili isim tamlaması ikisi de ek alırsa, tamlayan da tamlanan da ek alırsa belirtili isim tamlaması olur. Araya sıfatlar girebilir. Burada hem tamlayan hem tamlanan sıfat alabilir gençler. Veya tamlayan da tamlanan da zamir olabilir gibi kuralları da hatırlatmış olalım. Belirtisiz demek tamlayan ek almaz, tamlanan ek alır. Zincirlemede en az üç tane isim bağlanmalıdır ve roman yazarı kendi içerisinde bakın şimdi iki tane tamlama, yazarının sözleri birleşiyor ve zincirleme isim tamlamasını oluşturuyor gençler. İnsanlık tarihi kendi içerisinde bir tamlama, tarihinin sonu kendi içerisinde bir tamlama. Birleştiriyorum, insanlık tarihinin sonu, dıdısının dıdısının dıdısı diyorduk hatta. Dolayısıyla buna zincirleme isim tamlaması diyoruz. Takısız isim tamlaması artık sıfat tamlaması olarak arkadaşlar alınıyor. Ama soru bankalarında geldiği için bahsedelim. Bir şeyin neyden yapıldığını ya da neye benzediğini bildiren kelimelerdir. Yün kazak, kazak yünden yapılmış gibi. Hemen aşağıda örnekler üzerinden bulalım neler varmış. Bakın insanların çoğu, ikisi de ek almış belirtili isim tamlaması. Virüsün etkisi, İkisi de ek almış belirtili isim tamlaması. Bilim insanlarının çalışmaları, araya da sıfat girmiş. Nasıl çalışmaları? Aralıksız çalışmaları. Dolayısıyla bilim insanlarının çalışmaları dediği için bu zincirleme oldu. Virüsü engelleyecek ilaç bir türlü bulunamıyor. Sağlık Bakanlığı yine bizim arkadaşlar tamlayan ek almamış, tamlanan ek almış belirtisiz isim tamlamasıdır. Virüsün ülkemizdeki hızı, virüsün hızı, dikkat edin araya sıfat getirmiş ki göremeyin. Virüsün hızı, virüsün sonuçları, bir tane tamlayan birden fazla tamlanana bağlanabilir. Bu zincirleme isim tamlaması değildir. Belirtili isim tamlamasıdır. Diğerinde virüsün hızının sonuçları demesi lazımdı. Burada virüsün hızı, virüsün sonuçları dediği için de biz bunu belirtili alıyoruz. Buraları karıştırıyorsunuz genelde sorularda gençler. Zincirleme diye alıyorsunuz ya da araya sıfat girdiği zaman zincirleme diye alıyorsunuz. Bu noktalara dikkat edin. Yine insan hayatı, bakın insan hayatı burada da aynı şekilde. Durma noktası aynı şekilde belirtisiz isim tamlaması. Herkesin tek dileği, herkesin dileği tamlayan zamir olmuş gibi sorularda da gelir. Tek sıfattır, dikkat edin. Eski günlere dönebilmek. Burada eski günler sıfat tamlamasıdır gençler. Bunun üzerinden de göstermiş olduk. Sıfatlar isimlere gelen zamir de olabilir. Niye? Zamirler isimlerin yerini tuttuğu için bazen zamirlere de gelir arkadaşlar. Ama genelde isimlere gelen sözcük türleridir. Kendi içerisinde niteleme ve <clears throat> belirtme sıfatları diye de ayrılır. Niteleme sıfatları nasıl sorumuza cevap verir. İsme soracaksınız. Nasıl? Nasıl görev? Zor görev. Bitti. Nasıl insan? Başarılı insan. Minicik ev. Bakın buna küçültme sıfatı da diyoruz. Veya veya yine masmavi gökyüzü, buna pekiştirme sıfatı da diyoruz. Dolayısıyla buradaki ifadelerimde de gelirse kafanız karışmasın. Pekiştirme sıfatı, pekiştirme kelimesinin sıfat olması demektir. Nasıl sorusunu fiil ve fiilimsiye sorarsanız zarfı bulursunuz. Buna dikkat işte. Yavaş yürüyor. Yürümek fiil, yavaş zarf olur. Burada nasıl insan? Başarılı insan. İnsan isimli. İsme sorduğumda nasılı sıfatı, fiile sorduğumda zarfı buluruz. Belirtme sıfatları kendi içerisinde işaret sıfatı, belirsiz sıfat, sayı sıfatı, soru sıfatı diye ayrılır. İşaret sıfatları hangi sorusuyla bulunur? Hangi ev, bu ev gibi. Belgisiz sıfatlar bazı, her, birkaç, birçok, tüm, bütün, bir kelimeleri gibi birçok kelimemiz vardır. Sayı sıfatları kendi içerisinde kaç sorusuna cevap verirse asıl sayı, kaçar sorusuna cevap verirse üleştirme sayı, kaçıncı sorusuna cevap verirse sıra sayı, kaçta kaç sorusuna cevap verirse o zaman da kesir sayı olur gençler. Soru sıfatları da bu kez cevap yok, soru var. Kaç yıl, hangi şehir, yine isme soruyor bakın. Sıfatlar isme gelecek, unutmuyorsunuz. Basit sıfatlar yapım eki almamış sıfatlardır. Türemiş sıfatlar en az bir tane yapım eki almış ve sıfat olmuş kelimelerdir. Birleşik sıfatlar iki şekilde olur. Eğer ayrı yazılıp iki kelimenin anlamsal birleşmesiyle oluşursa lı, lık, sız veya ı, i, u, ü eki getirilerek yapılırsa kurallı birleşik. Bitişik yazılırsa o zaman da anlamca birleşik diyoruz değerli öğrencilerim. Zamirler ismin yerini tutan sözcüklerdir. Biz Ali, Ahmet, Mehmet demek yerine ben, sen diyoruz. İşte bu bir zamirdir. İnsan isminin yerini tutanlara kişi zamiri denir. İşaret zamiri genelde burada, bu, şu, o, öteki, beriki, bunu, buradan şunları, onu, bu, şu, onun ek almış bütün durumları işaret zamiridir gençler. Burada da ismin yerini tutması şartı var yine. Bu zor bir konuydu. Zamir demedim de bu dedim bakın. Bu zor bir konuydu. İşte buradaki bu zamirdir. Çünkü ismin yerini tutmuş. Dönüşlülük zamiri kendi kelimesidir. Diğer zamirlerle kullanıldığı zaman pekiştirme görevi vardır. Belgisiz zamirler bazıları, tümü, kimi, çoğu, hepsi, hiçbiri, birkaçı gibi ifadelerdir. Bakın burada karıştırmayın diye örneklerini verdim. Bazı insanlar dediği zaman bu sıfattır. Birçok soru isme gelmiş, kimi ülkeler isme gelmiş sıfattır. İnsanların bazıları dediği tamlama kurdu. O zaman bu bazıları zamirdir. Tek başına bazıları dedi, bazı insanlar dediği zaman sıfat. Bazıları derse zamirdir. Dikkat edin bu noktalara. Soruların birçoğu şu, tamlama size yine yardımcı olur. İsimden sonra gelirse zamir, isimden önce gelirse sıfat diye de aklınıza tutabilirsiniz. Soru zamirleri yine bu kez sorusuyla yapıyoruz. Kim, kimler, kimi, nereye, hangisi gibi ifadelerdir gençler. İlgi zam bizim ek halinde, bunlara bir sözcük halindeki zamirler diyoruz. Bir de ek halindeki zamirlerimiz var.
İlgi zamiri ki olarak bilinir. Nasıl? Benim ödevim demek yerine şunu çıkartıyorum. İsmin yerini tutuyor. Benim ki oluyor. İşte buna biz ilgi zamiri diyoruz. İyelik zamirleri, iyelik ekleri. Evim, evin, evi, evimiz, eviniz aslında iyelik eklerine de iyelik zamirleri deniyor gençler. Zarflar fiil, fiilimsi, bazen de kendisi gibi zarflar veya sıfatlara gelebilen sözcük türüdür arkadaşlarım. Durum zarfları nasıl sorusuna cevap verir. Hemen fiil ve fiilimsiye soruyorum. Nasıl konuştu? Yavaş konuştu. Ağlayan, bakın fiilimsi. Nasıl ağlayan? Sessizce ağlayan. Aklınıza yazıyorsunuz. Fiil ve fiilimsiye gelirse zarftır diyeceksiniz. Ne zaman sorusuna cevap verirse zaman zarfıdır. Şimdi başladık. Ne zaman? Şimdi. Artık kitap okuyoruz. Ne zaman okuyoruz? Artık bundan sonra demek. Azlık, çokluk, miktar zarfları ne kadar sorusuna cevap verir. Ne kadar konuş? Az konuş. Ne kadar çalıştık? İki saat. Bunlar da yine azlık, çokluk, miktar, nicelik zarfları diye de sorularda gelir, bilginiz olsun. En ve daha üstünlük zarfıdır. En, daha, epey, pek çok, oldukça gibi kelimeler de derecelendirme zarfıdır. Bu niye önemli? Bazen bu üstünlük ve derecelendirme zarfları sorularda şöyle gelir. Aşağıdakilerin hangisinde farklı bir sözcüğü derecelendirmiştir? Bakın burada güzel konuşmak fiile geldiği için güzel zarftır. Epey güzel dediği zaman zarfı derecelendirdi. Araba isim. Nasıl araba? Hızlı araba. İsme geldiği için sıfat. Ne kadar hızlıymış? En hızlıymış. Burada sıfata geldi. İşte buradaki sıfata bakın. Buradaki zarfa gelerek derecelendirdi. Farklı bir sözcüğe gelmiştir dediği zaman dördü zarfsa bir tanesi sıfata gelmeli diye düşüneceksiniz. Yer yön zarfları aşağı yukarı ileri geri gibi kelimeler fiile gelecek, ek almayacak. Bunlara dikkat ediyorsunuz gençler. Çünkü ek alırsa isim olur. Aşağı indi fiil, aşağı ya ek aldı, bu artık isimdir gençler, dikkat edin. İsme gelirse aşağı mahalle derse o zaman da sıfat olur gençler. Zarflar, soru zarfları olarak devam ediyorum. Nasıl çözdüm? Bakın sorularımı yine fiillere soruyorum. Dolayısıyla bunlara da biz cevap yok, sorusu var, soru zarfları diyoruz değerli öğrencilerim. Edat ve bağlaçlar, burada kelime ezberlemek zorundasınız. Diğerleri gibi bir mantığı yok. Şunlar genelde gençler edat olan ifadelerdir. Gibi, için, kadar, göre bunlar çok çıkan ifadelerdir. O yüzden ezberlemek gerekiyor bunları.
Ama, fakat, lakin ve veya bunlar da yine çok çıkanlarıdır. Bu kısımları da ezberlerseniz sizin için iyi olur. Şimdi geliyorum karışan noktaya. Bir tek ancak yalnız yerine sadece olursa edattır. Bu konuda yalnız bir yanlışım çıktı. Bu konuda sadece bir yanlışım çıktı. İşte bu edattır. Ancak yalnız yerine bu kez ama fakat lakin getirirsem bağlaç olur. Bu konuya çalıştım ancak pek anlamadım. Bu konuya çalıştım ama fakat veya lakin anlamadım. Bu bağlaç olmuş olur. İle yerine V getireceksiniz. Olursa bağlaç, olmazsa edattır. Sizinle gurur duydum. Sizin ve gurur duydum diyemiyorsun. O zaman demek ki oradaki ile edattır diyeceksiniz gençler. İse karşılaştırma anlamı verirse bağlaçtır. Romanlar uzun, hikayeler ise kısadır. Oradaki ise bağlaçtır. Lütfen şu e, yazmış olduğum bağlaçları ezberleyin. Bunun ekran fotoğrafını alıp bakın gençler, soru çözerken yardımcı olur sizlere. Fiillere geçiyorum. Fiiller makmek eki alan iş, durum, oluş fiili diye kendi içerisinde ayrılan ifadelerdir. İş fiilleri onu getirdiğimizde alırlar, yani nesne alırlar. Onu sev, onu yaz. Durum fiilleri nesne alamaz, yani onu getirince olmazlar. Onu ağla, onu gel gibi. Oluş fiilleri irademiz dışındadır, nesne alamazlar. Onu büyümek olmuyor. Aynı zamanda zamanla gerçekleşir. İrademiz dışındadır gençler. Kip ekleri, burada bunlar devreye girecek, muhtemelen sorularda karşınıza çıkar. Haber kipleri zaman bildiren kiplerdir. Gelecek zaman, geçmiş zaman, geniş zaman gibi ifadeler bizim haber kiplerimizdir. Gereklilik, koşul, şart, istek, emir gibi ifadelerimiz de bizim dilek kiplerimizdir. Bunlar zaman anlamı vermezler. Sorularda aşağıdakilerin hangisinin yükleminde zaman anlamı vardır derse haber kipi, zaman anlamı yoktur derse dilek kipi bakacaksınız. Unutmayın gençler. Şahıs ekleri fiillere gelerek eylemi kimin yaptığını bildirir. Yazdım. Kim? Ben. Birinci tekil şahıs kişisi. Yazdım. Kim? Sen. İşte bu tarz ifadelere de biz şahıs ekleri diyoruz. Fiili kimin yaptığını bildiriyorlar. Yine burada özellikle fiiller kısmında dikkat etmeniz gereken basit çekimli, dediğim gibi bunlar soruda birlikte geldiği için mecburen buraya almam gerekiyordu. Basit çekimli fiil veya basit zamanlı fiil dediği zaman fiil artı kip artı şahıs eki veya siz bunu aklınıza bir tane kip eki almış diye tutun. İster bu formülü ezberleyin. Birleşik çekimli dediği zaman fiil artı kip artı ek fiilin idi, imiş ise, idi hikaye, imiş rivayet ise şartıydı hatırlarsanız.
Bunu da isterseniz aklınızda iki tane almış diye ekleyin. Bakın eğer bir fiilde yüklemde bu kip eklerinden iki tane varsa birleşik çekimli, bir tane varsa o zaman basit çekimlidir diyeceksiniz. Yapısına göre fiiller basit, türemiş, birleşik fiil diye ayrılır. Yapısına göre sözcük zaten budur. Basit, türemiş, birleşik diye ayrılır gençler. Hepsinde tek tek bakın fiilde de, sıfatta da, isimde de vurguladık. Kök halinde veya çekim eki almış fiillerdir. Sordum. Kip eki, şahıs eki. Bunların ikisi de çekim eki olduğu için bu sözcük basit bir sözcüktür. Türemiş en az bir yapım eki alan fiillerdir. Bakın burada baş, başlamak oldu. Artık ismi fiile çevirdi hatta. Yıkamak, yıkanmak fiilden fiil yapım eki. Bunlar anlamı değiştiren ek aldığı için türemiş diyeceksiniz. Birleşik fiiller kendi içerisinde üçe ayrılır. Yardımcı eylemle yapılanlar, kurallı birleşik fiiller, anlamca kalıplaşmış veya deyimleşmiş fiiller. Buna dikkat edin, sorularda gelir. Aşağıdakilerin hangisinin yüklemi farklı bir birleşik fiil diye sorulabilir. Veya adam size kaybolduğu verir. Der ki kurallı birleşik fiildir, tuzağa düşürür bakın. Et, eyle, kıl, ol, buyur ile yapılırsa yardımcı eylemle yapılan birleşik fiildir. Eğer ebil yeterlilik fiili, ıver tezlik fiili, eyaz yaklaşma fiili, edur, egel, ekal sürelilik fiiliyle yapılırsa kurallı birleşik fiillerdir. Deyimlerden oluşursa küplere binmek, bakın deyimdir. Aynı zamanda deyimler birleşik, makmek getirebildiğim deyimler birleşik fiildir diye not alın. Bunun da yine ekran fotoğrafını arkadaşlar alabilirsiniz. Bunu o yüzden bunları genelde tek sunuma sığdırmaya çalıştım. Çalışmanız daha kolay olsun diye gençler. Şimdi son model sorularla bakıyorum bakın. iki bin on dokuz T Y T'sinde çıkmış. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi zamir değil? Zamir ismin yerini tutardı. Dikkat edin. Bazıları ek almış zaten. Bazı insanlar olsaydı sıfattı. Bu zamir. Devam ediyorum. Hatta bakın tamlama kurmuş. Gruplarının bazıları yardımcı oluyor bana bakın. Onlardan biri, onların biri diye kullanılır yine aynı şekilde. Hatta birinin davranışı zincirleme oluşturmuş. Diğerlerine, bakın diğer öğrenciler derse sıfattı. Diğerlerine dediği için zamirdir gençler. Birbirleriyle yine aynı zamanda zamirdir arkadaşlar. Tüm meslektaşların burada isme gelmişse sıfattır diyecektiniz. Kolay bir soru bakın iki bin on dokuz çıkmış sorusuydu. Yine son model bir soru sizler için arkadaşlar. Bakın Burada altı çizili kelimelerin sizden türünü istiyorlar. Azıcık esinti olmasa, burada esinti isme gelmiş. Nasıl esinti azıcık? O zaman bu bir sıfattı. İnsanı eritecek kadar, kadar gibi için kadar göre edattı, değil mi? Bunları ezberlemek gerekiyor gençler. Bu edat ve bağlaçları ezberlemek zorundasınız. Rönesans'ın üç büyüğü. Burada tamlamayı gördüm. Rönesans'ın büyüğü. O zaman bu bir isim olmuş oldu. Nasıl olmuş da nasıl olmuş? Nasıl sorusu iki tane olduğu için neye gelmiş? Olmak fiiline. Tak. Fiile gelirse zarftır diyeceksiniz. Sıfat, edat, isim, zarf. Yani Bursa seçeneği. Bakın iki bin on dokuz sorusu gençler. iki soru, üç tane soru gelmişti. iki bin on dokuz yılında dikkat etmenize fayda var. Yine bir soru daha çözelim. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcükler tür bakımından aynıdır? Sözcüğün türü derse isim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, ünlem. Sözcüğün yapısı derse basit, türemiş, birleşik. Kökünün türü derse isim, fiil bakıyoruz. Not al bunları, işine yarar. Şimdi bu yaşına kadar dedemin hasta olduğunu, bakın hasta olduğunu burada birlikte kullanılmış. Hasta düşünceler isme gelmiş. O zaman bu bir sıfattır. Biri farklı, diğeri farklı arkadaşlar. Dikkat edin. Biri fiilimsiye gelmiş, zarf olmuş, diğeri farklı olmuş. Yalnız burada devam ediyorum. Bakmam lazım cümlenin hepsine. Bütün bu sorumlulukları yalnız göğüslemen işini zorlaştırır. Nasıl göğüslemek? Yalnız göğüslemek. O zaman bu zarf olarak kullanılmış. Yarınki toplantıyla ilgili düşüncelerimi yalnız sen biliyorsun. Sadece sen biliyorsun. O zaman bu bir edat arkadaşlar. Bakır bir zirve <clears throat> sıfattır isme geldiği için güneşin ışıkları vurdukça ışıl ışıl parlıyordu. Bakır saçlar e yine isme gelmiş. Bakır zirve, bakır saçlar. İşte cevabım. İkisi de sıfat olduğu için aynıdır diye sorduğu için cevabım Ceyhan olur gençler. Ahmet ile Hüseyin'i yan yana gördüğünü akşam söylemiş. Ne zaman söylemiş? Akşam. Akşam günün bütün telaşını bitirmiş, şehre bir sakinlik getirmişti. Bakın burada dikkat edin. İsim olarak kullanılmış. Ne zaman getirmişti, ne zaman bitirmişti demiyor. Şehre sakinlik getiren şey akşammış. Akşam onun şiirlerinin ana temasıydı gibi düşünün. Orada ana temasıydı ne? Akşam. Bunun gibi kullanmış. Nasıl olur fiile geldiği için zarftır. Nasıl ortam isme geldiği için sıfattır değerli öğrencilerim. Evet. Bu kadardı konumuz arkadaşlar. Notlarınızı almayı unutmayın. Ekran fotoğraflarını mutlaka alın. İşinize yarar o notlar gençler. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.